Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Özge Yağız'dan yepyeni kareler geldi. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, Özge Yağız'ın yeğeni var. O yeğenine çok düşkün, onu çok seviyor. Bundan önceki videomda Özge Yağız'la yeğeninin uyudukta birbirlerine benzemelerini sizlerle paylaşmıştım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bundan sonraki videomda ise Özge Yağız'ın yeni fotoğraf çekimlerinde aynı pozları vermesi, onların bir daha birbirine benzerdiklerine, hareketlerine aynı olması dikkatten kaçmamıştır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Özge Yağız yeğeniyle olan bu aralarında bağ herkesin merakındadır arkadaşlar. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.